He?
Yemek yedim ben.
Yemek yedim diyor, verme.
Bebeğin adı neydi?
Zeynep Özünan. Her yerde paylaşabilirsin.
Zeynep Özünan.
Evet.
Siz halasınız.
Evet, ben halasıyım.
Biz de halasıyız.
Siz de halasınız.
Biz de halasıyız.
Dün de görüşmüştük.
İki tane halayız.
Evet.
Herkesten destek bekliyoruz Allah'ın izniyle.
Aynen.
Herkes Zeynep'in sesini duysun. Zeynep'in artık gerçekten kaybedecek bir zamanı kalmadı.
Evet.
Şu anda yayındayım acaba?
Allah korusun yani ben de düşünüyorum yani bir gün hepimiz bu standın önünde olabiliriz.
Evet, herkes kendi evladını yerine koysun. Herkes empati yapsın yani.
Yani çünkü anne olarak, anneanne olarak, dede olarak, e, amca olarak, yani hala olarak, arkadaş olarak veya böyle yoldan geçen bir arkadaş olarak da yani.
Evet. Evet, Allah razı olsun ve sizin gibi iyi insan gerçekten e, sizin bu ilgi alakanız bizi çok mutlu etti.
Yani Allah korusun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
İnşallah herkes Zeynep'in sesini duyur inşallah.
Yani herkesin Allah korusun başına gelebilir. Yani bizim de çocuğumuz var sonuçta.
Evet.
Yarın ne olacağımızı Allah bilir.
Yani benim de üç tane çocuğum var.
Herkesin bir empati yapması gerekiyor.
Garanti değil
Üç
Aynen öyle.
sonuçta.
tane çocuğum var sonuçta yani. Büyüdüler. Tamam ben doğurmam şimdiden sonra belki ama üç tane çocuğum var.
Evet.
Yani onlar, torunlarım olacak.
Gençsiniz yani, olabilir, çocuğunuz da olabilir.
Değil mi? Allah korusun yani.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Hepimizin başına her şey gelebilir.
Aynen.
Biz üretemiyoruz, hani halasıyız ama küçük bir kitleye hitap ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet.
Hani büyük kitlelere ulaşmamız lazım.
Evet.
Bu şekilde olmuyor, kampanya ilerlemiyor.
Evet. Aynen.
Yüzde otuz birde kaldı.
Allah razı olsun.
İstiyoruz ki artsın rakam ama ulaşamıyoruz yani.
Artık evet, Zeynep'in gerçekten kaybedecek zamanı kalmadı.
Destek istiyoruz herkesten.
Zeynep üç yaşında, zaten teşhisi geç konulmuş bir bebek. Gün geçtikçe Zeynep'in kasları zayıflıyor ve biz hala olarak
Evet.
gerçekten üzülüyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ve Zeynep'in bugün ameliyatı var. Herkesten de önce dua bekliyoruz. Herkes önce bir Zeynep'e bol bol dua etsin. Sonra da Allah'ın hem manevi hem maddi desteklerini herkesin bekliyoruz.
Ha. Evet arkadaşlar, hepimizin yardım etmesi gerekiyor. Ya şimdi e, ekranlarda bir iki tane şey çıktı. S M hastası aileler hani onlar çok etkiliyor böyle insanları kötü olarak, hani paraları yiyorlarmış bilmem neymiş diye.
Maalesef.
Onlar bizi çok etkiliyor insanları ama
Bizim kampanyamız net. Girişi var, çıkışı yok hesabın.
Her şeyimiz şeffaftır yani. Her şeyimiz evet, aynen öyle.
Hesabın girişi var, çıkışı yok. Hatta annesinin üzerine hesap bu yüzden.
Yavaş yavaş yavaş. Ya burada yer var beyefendi. Buradan geçin.
Annesinin üzerine olduğu için hesabımızı da araştırabilirler. Hesabımız annesinin üzerine, bebeğin annesinin üzerine.
Şu anda şuradan geçseniz daha iyi olacak.
Hesabın sahibi de yengem olur zaten. Her şeyimiz net. Ortada yani, Allah'a şükür. Kendimiz işimizi, gücümüzü bırakıp Zeynep için koşuşturuyoruz.
evet. Siz evli misiniz?
Yok biz bekar.
Bekarsınız.
Evet, Zeynep de bizim evladımız sayılır.
Evladımız olmadığı için
Evet tabii ki canım.
Evladımız olmadı. Zeynep bizim
evladımız gibi.